Arkadaşlar, Mimarın Hobi Dünyası'ndan hepinize selamlar. Başlıktan da anlayacağınız üzere bugün yavrularımızı böyle bir plastik kabın içerisine çıkaracağız. Bütün hepsini çıkarmayacağım çünkü en üst kafeste daha şu an et yavrular var. Onları da size yuvadan göstereceğim. Fakat bu takımın ve alttaki sarı İngiliz takımın arkadaşlar baktığı yavruları bir plastik leğenin içerisine toplayacağız. Ben o leğenin içerisine biraz da yem koydum. Bakalım yiyebilecekler mi? Sizlere de göstermek istiyorum. Hem şöyle bir, hani hep sürekli diyoruz ya 3 tane takımın kuşları diye. 3 tane yuvalığın kuşlarına 2 takımımız bakmıştı. Onlar şu an ne alemde, ne renk çıktılar? Bunların renkleri nedir? Büyüklükleri nedir? Yeme düşmek üzereler bazıları. Son durumlar nedir? Onları şimdi inceleyeceğiz beraber. Şimdi şuradaki yavrulara başlayalım arkadaşlar. Ben bunları şöyle alayım. Evet. Şurada dibine de böyle bir birazcık yem koydum. İnşallah hani yiyip yiyemediklerini göreceğiz. Tabi bunlar daha yiyemeyecekler ama birazdan göstereceğim yavrular arkadaşlar. Kuvvetle muhtemel yeme ihtimali var. Yerlerse de arkadaşlar ufak ufak ne yapacağız? Ayıracağız kuşlarımızı. Şöyle incitmeden ağır ağır yavaş yavaş acele etmeden arkadaşlar bunları çıkartalım. Bu arada 7 tane yumurta yaptı kuşumuz. Daha da başka yapmadı. En son 7 tane bu mavi dişimiz var biliyorsunuz. Sarı erkeğimiz var. Burası ne alemde? Evet, buradaki yavrularımız biraz daha tabii iri yavrulardı biliyorsunuz. Bunları da alalım arkadaşlar, bakın. Büyüklük farklarını zaten göreceksiniz. Siz yavrulara bakarken ben de yuvadan toplamaya devam edeyim. Bakın. Renk renk yavrular arkadaşlar. Bir tane kaldı. Hatta şu iki tane dalları var. Onları da alalım. İçine şöyle atalım. Evet. Arkadaşlar şöyle koyacağım. Hem çekimi daha rahat olsun.
Bakın gördüğünüz gibi burada renk renk 3 tane takımın, 3 farklı takımın arkadaşlar yavruları bunlar. Ne renk çıkmış, neler olmuş. Şöyle yakından bakın, en zıpırı bu. En zıpırı bu. Böyle her yerden atlamayı düşünüyor. Daha da var, yuvadan atlamasına da daha da var ama her yerde bakın arkadaşlar erkek kuşumuz. Cere renginden anlayabileceğiniz üzere. Sarı spangle arkadaşlar. Yeşil göğüslü. Yeşil gövdeli. Bakın yavruların iriliği hemen göze çarpıyor maşallah. Sağlık durumları maşallah göze çarpıyor. Bunlar bakın, şunlar ufak yavrular arkadaşlar. Bunları bazılarını seçmiştik. Bazılarını bir grup yapmıştık biliyorsunuz. Şimdi bakalım mesela ne renk çıkmış arkadaşlar. Bakın mavi, sarı yüz mavi bakın. Bunlar klasik kuşlar değil yani. Klasik mavi değil bu bakın. Bu sarı yüz mavi arkadaşlar. Sarı yüz mavi nasıl oluyor? Beyaz mavi ile sarı bir kuşu eşlerseniz sarı yüz mavi çıkma ihtimali oluyor arkadaşlar. Bakın bunun gibi aynı. Bu sarı yüz. Gördüğünüz gibi. Bakın gövdesi şey. Bir de yemeden tutuşunu nasıl anlarsınız? Bakın şöyle elinizi parmağınızı götürün gagasına. Hafiften böyle bir ısırma, çok hafif acıtacak kadar ısırabiliyorsa bu yem kırabilir anlamına gelir. Burada hangisi yapar o işi? Şu yapabilir bakın arkadaşlar. Şöyle götürürsünüz ağzına, gagasına. En iri kuşumuz buradaki şu sanırsam şu mavi. Bakın şöyle baktığınız zaman gerçekten hani bir jumbo yavrusu gibi arkadaşlar bakın yani. Bunlar iyi beslendiğini gösterir kuşların. Bir de kuşun yeme düştüğünü nasıl anlarsınız? Şu kanadını kaldırırsınız arkadaşlar. Kanadında altı kuruyacak arkadaşlar. Kurumak ne demek? Tüylerle kaplanacak. Eğer ki deriyi görüyorsanız o kuşun daha yeme düşmemiş demektir. Yani daha hazır değil demektir. 1-2 günde beklemeniz gerekir. Bir de aynı yuvada hangi kuş daha büyük, hangi kuş daha küçük anlamak için aynı takımın yavrularında arkadaşlar yan yana getirin. Bakın klasik bir taktik size söyleyeyim. Şöyle iki kuşu yan yana getirirsiniz. Bakın tutabilirsem şöyle. Şöyle getirirsiniz iki tanesini yan yana. Kuyruğu uzun olan daha önce doğmuştur arkadaşlar. Bu da size bir bilgi. Mesela şöyle tutarsınız.
Bakın. İki kuşu şöyle tutarsınız arkadaşlar. Aynı hizada. Kuyruğu büyük olan arkadaşlar daha önce doğmuştur. Yani kararsızsanız eğer bu mu daha önce doğdu, bunu mu yeme ayırayım vesaire diye. Tabi eğer hani günlerini yazmadıysanız, bakın bu da iri bir kuş arkadaşlar. Bu yeşil de. Klasik yeşil değil, zeytin yeşili. Bakın klasik yeşil de var. Bakın bu da klasik yeşil. Farklı renk arkadaşlar, bakın şöyle bir spangle mavi, gölgeli mavi böyle. Böyle bir yeşil mavimiz var. Bakın şöyle göstereyim göğüs tüylerinden bir turkuaz mavisi. Farklı renklerde bakın iri, bu da çok iri bir kuş. Böyle arkadaşlar bir tane babasına benzeyen fakat annesi gibi sarı yüzü de annesinden almış. Böyle spangle erkeğimiz var. Farklı kuşlarda. Arkadaşlar bir tane de şurada bakın. Alın size lutino. Bunun hangisinin yavrusu olduğunu anlamaya çok zor değil arkadaşlar. Bu biliyorsunuz bu takımın yavrusu. Bakın. Bu takımın yavrusu arkadaşlar. Bu sapsarı bir lutino arkadaşlar ama siyah göz gördüğünüz gibi. Double faktör diyoruz yani DF. Bakın iri iri kuşumuz bu. Bakın gördünüz mü? Şöyle annesine babasına benzeyen fakat bunun yavruları değil arkadaşlar bu tahminimce. Ama daha sonra tahlil edeceğiz daha net. Çünkü gönderdiğimiz dişi de bu renkteydi. Bu onun yavrusu olabilir. Şöyle bir grimiz var. Bakın füme gri. Gövde tüyleri füme gri. Fakat sarı yüz arkadaşlar bakın. Beyaz değil yani klasik değil. Bunlar daha değerli. Şöyle farklı bir gri spangle'ımız çıkacak. Şu şekilde. Farklı renklerden başka hangileri var? Şu zeytin yeşilini göstermiştik zaten. Şöyle bir opalımız var arkadaşlar bakın. Al, yeşil opal. Gördüğünüz gibi bakın. Bunların cinsiyetlerini size yeme düşürürken, ayırırken kafeslere hepsini söyleyeceğim size. Şimdi çok hızlı çekiyorum. Şöyle daha ufaklarımız var. Bunların daha zamanı var. Bunlar da şu kuşlar gibi arkadaşlar bak. Şu kuşla şu kuş aynı olacak.
Şöyle yine klasik yeşillerimiz var yavru. Durum vaziyet böyle. Bir de şimdi yavruları kenara çekelim. Arkadaşlar şuradan göstereceğim. Bakın 7 yumurta bu takımımızda. 7 yumurta. Bunları çok rahatsız etmiyorum. Burada da 3 tane yavrumuz var. Kuvvetle muhtemel inşallah bir tanesi şov jumbo'nun yavrusu arkadaşlar. Burada bunları şimdi açmayayım çünkü bu daha önceden de bahsetmişim. Çok fazla rahatsız etmiyorum o kuşları. Bunların altını boşalttık tamamen. Burada ne yavru ne yumurta. Kendilerini arkadaşlar bekliyoruz inşallah. Yani bu görüntünün tam tersi olması gerekmiyor. <laughs> Yuvanın ağzında dişinin, aşağıda da erkeğin olması <laughs> lazım ama tam tersi. Güzel bir pazar görüntüsü. Durum vaziyet böyle arkadaşlar. Ben şimdi tabii anneleri babaları çok fazla endişelendirmeden yavrularını tekrardan yuvalarına koyayım. Bir başka videomuzda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şöyle yavrularla bir veda yapalım. Hoşça kalın.